Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Formula bir pisti İstanbul Park'ın yeniden ihaleye çıkacak olması tartışmaları gündeme getirdi. Tekrar konuşacağız. Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile. Hoş geldin Yiğitcan.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi hep senin araçları, otomotiv piyasasını vesaire konuşuyoruz. Şimdi biraz daha farklı bir konu aslında Formula bir konusu. Ama sen e, İTO Başkanı Şekip Avdagiç ile bir röportaj gerçekleştirdin. E, ve bununla ilgili aslında önemli bilgiler de edindin bu e, röportajda. Biraz onlara kulak vermek istiyorum. E, bir de bu ihale süreciyle de ilgili, çünkü bir süredir atıldı ve hani ara ara da gündeme geliyordu bu kadar büyük bir yatırım neden atıl diye. Formula bir tekrar İstanbul'a gelecek mi, tekrar Türkiye'de yarışlar düzenlenecek mi diye gündeme de geliyordu. E, nedir şimdi son durum, neler konuştun Sayın İTO Başkanı'yla?
Şimdi iki tane konuyu aslında istersen bir açıklık getirelim.
Birleştirdim.
Çünkü orada bir yanlış ifade olmasın. Şimdi birincisi ben Şekip Avdagiç'le birebir bir röportaj aslında yapmadım. Kendisiyle geçen hafta Paris'te bir fuarda e, basın mensupları beraber oturduk, konuştuk, sorularımızı yönelttik gündem hakkında.
Hı hı.
E, aslında birçok ekonomi e, gündem hakkında açıklaması oldu. Fakat e, kendisi yani toplumda çok bilinmese de İTO Başkanı sıfatıyla aynı zamanda FİYAŞ, yani Formula bir Yatırım A Ş'nin de yönetim kurulu başkanı. E, şimdi Nisan ayında konuyu takip edenler bilecektir. E, Formula bir ihalesi, yani İstanbul Park ihalesi olacak. Dolayısıyla biz de FİYAŞ e, Yönetim Kurulu Başkanı sıfatıyla e, Şekip Bey'e sorularımızı yönelttik.
Hı hı.
Yani bir kez daha altını çizmem gerekirse aslında sadece bize yaptığı açıklama değil, benimle birlikte meslektaşlarımın olduğu bir masada konuştuğumuz konulardı. Fakat tabii ki de e, bizim e, yazılarımız daha çok gündeme geldi. Çünkü biz özellikle bu konuyu gündeme getirmek istedik. Neden? Çünkü burada bir sürede aslında bir tartışma söz konusu. Şimdi bu tartışma şundan kaynaklanıyor. Daha demin bir ifade kullandın. E, pist atıl duruyor dedin. Aslında pist atıl durmuyor. Pistte bir kiracı bulunuyor.
Hı hı.
Kiracı da FİYAŞ'ın, yani Formula bir Yatırım A Ş'nin alt kiracısı bir firma tarafından pist kullanılıyor.
Hı hı.
İşte zaten tartışma da Helin buradan çıkıyor. Ee, şöyle ki, şimdi FİYAŞ, bir daha bunu bir tanımlamak gerekirse, e, aslında burada pisti yirmi yıl süreyle vakıflardan kiralayan bir şirket. E, burada işte İTO, TOBB, e, İ B B ve İstanbul Valiliği'nin ortaklığı bulunuyor. Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı da İTO Başkanı sıfatıyla Şekip Bey yapıyor.
Hı hı.
E, fakat FİYAŞ iki bin on bir yılına kadar Formula bir yarışlarını e, düzenliyor. E, aynı zamanda pistin bütün yatırımını gerçekleştiriyor. Fakat Formula bir takviminden Türkiye çıkınca e, pist artık altı kalma riski yaşıyor. Dolayısıyla burada bir e, pisti alt kiraya verme gündeme geliyor ve yapılan ihale sonucunda şu anki firma pisti kiralıyor. FİYAŞ'tan kiralıyor. Devletten kiralamıyor.
E, o tarihten bu yana da e, pistteki aslında tartışmalar bir şekilde dinmiyor. Tartışmaların da çıktığı nokta şu. E, motor sporlarını aslında Türkiye'de düzenleme ile yetkili olan kuruluş TOSFED. TOSFED Federasyon, aynı Futbol Federasyonu, Basketbol Federasyonu gibi motor sporlarının da federasyonu var Türkiye'de. Bunun da ismi TOSFED. Fakat TOSFED yönetimiyle e, pisti alt kiracısı, İstanbul Park Pisti'nin alt kiracısı arasında bir gerginlik yaşanıyor. Bu gerginlik e, on yıldan fazla devam ediyor ve dolayısıyla burada pistte e, ne yazık ki motor sporları gerçekleştirilemiyor. Neden? Çünkü TOSFED yönetimiyle pistin alt kiracısı olan şirketin e, sahibi arasında gerginlik sebebiyle pistte yarışlar gerçekleştiremiyor.
Hı hı.
Sadece bu özel şirketin kendi düzenlediği etkinlikler yapılıyor. Bir takım işte şirketler pisti kiralayıp kendi sürüş etkinliklerini gerçekleştirebiliyor. Ee, bir de iki bin yirmide ve iki bin yirmi bir yılında pandemide yine Formula bir yarışları bu şirketin e, kiracısı olduğu dönemde pistte gerçekleşti. Fakat da pandemi koşullarında Formula bir e, bazı e, kentleri takvimden çıkardı ve İstanbul o şekilde takvime girdi. Zaten iki bin yirmi bir yılından sonra da İstanbul'da bir daha Formula bir yarışı olmadı.
Olmadı.
E şimdi işte bütün bu tartışma aslında bu anlattığım çerçevede gerçekleşti, gerçekleşmiş durumda. Dolayısıyla burada e, ihale öncesinde evet yeniden konu gündeme geldi. Yine bizim e, okurlarımız ve izleyenler hatırlayacaktır. Ekim ayında yine taraflar arasında bir karşılıklı suçlama yaşanan açıklamalar olmuştu. E, federasyon tarafı bu kiracı şirketi pistte işgalci olarak tanımlamıştı. Çünkü e, Temmuz ayında, Temmuz iki bin yirmi üçte bu şirketin sözleşmesi sona ermiş. Fakat pist e, onlar tarafından boşaltılmamıştı. Dolayısıyla burada federasyon tarafı bu şirketi işgalci olmakla suçluyordu. E, bu şirket ve şirketin kira, yani kira ödediği kurum olan FİYAŞ tarafından da yapılan açıklamalarda da e, federasyon yönetimi suçlanıyordu. Yani işgalci olmadığı, burada karşılık bedelinin ödendiği ve pistin kullanım hakkının yasal çerçevede alındığına dair açıklama yapılmıştı.
Hı hı.
İşte bu tarz suçlamalar devam ederken biz tabii ki de Şekip Bey bulmuşken bütün bu soruları sorduk.
Sordum.
Sorduk. Yani bu girişi şundan yaptım. Öncesi aslında bu işin iyice anlaşılsın ki şu an anlatacaklarımız daha net bir şekilde kavranabilsin.
Hı hı.
E, bütün bu soruları sorduk. Şekip Bey de gayet net biçimde e, sorularımızı cevapladı. Tabii uzun bir e, cevap oldu. Burada şimdi hepsinden bahsedersek bu yayın bir saat olarak bitiremeyiz.
Hı hı.
Ondan ben kısaca, evet,
Okumak isteyenler için zaten habertürk nokta com'da uzun uzun yazdın sen bu konuyu. Buradan.
ben kısaca bir özet geçeceğim sadece.
Hı hı.
Burada e, şimdi Şekip Bey'in açıklamaları yine sert oldu. Kendisi e, aslında şunu söyledi özetle. Yani F I A diye bir kuruluş var verin. F I A e, dünyadaki bütün motor sporlarının organize eden üst kuruluş. Yani futboldaki FIFA neyse motor sporlarında F I A aynı şekilde diyebiliriz.
Hı hı.
E, F I A'nın e, Formula bir yet- düzenleme yetkisi bulunmuyor.
Yani Formula bir gibi başka motor sporlarının düzenleme yetkisi bulunmuyor. Fakat bu organizasyonları e, aslında üst kuruluşu, yani bütün bunları regüle ediyor. Kurallarını belirliyor, sportif yönden bunları denetliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu organizasyonun sahibi F I A değil. Bu noktada Şekip Bey buna atıfta bulunarak e, F I A Başkanı'yla geçen hafta görüşen TOSFED yönetimini eleştirdi ve Formula bir getirmek için F I A ile görüşmenin yeterli olmayacağını sert bir dille ifade etti. E, TOSFED yönetimi de F I A'nın işlevini e, anlatarak Şekip Bey'e bir yanıt verdi. Ama tabii şimdi burada biz bu yayında bunları söyleyerek e, belki de bilmiyorum, yani bir takım kuralları çiğnemiş olmak istemem. Dolayısıyla burada e, okumaları bizi izleyenlere daha sağlıklı olacak.
Evet, evet. Biz sadece genel olarak bir tartışmanın çerçevesini sadece, evet, sadece bir çerçeve çizmeye çalışıyoruz.
Çünkü yani açıklamalar çünkü çok sert tonda olduğu için burada dile getirmek çok doğru olmayabilir. Şimdi bir tartışma şimdi bu. Yani F I A tartışması. F I A düzenlemek yetkili mi değil mi?
Hı hı.
İşte evet, yani yetkili değil ama sonuç olarak F I A olmadan da bu yarış olmuyor.
Olmuyor.
Yani sonuçta F I A'nın gelip de federasyonla görüşmesinden tabii ki de daha doğal bir şey yok. Dolayısıyla evet, burada belki eleştiri olabilir e, ama bu eleştirinin çok bir dayanağı var mı? Tartışılır. Çünkü yani Formula bir evet belki özel bir şirket.
Hı hı.
Bu özel şirketle anlaşmadan evet Türkiye'de bu yarışı yapamazsınız. Ama şunu unutmamak lazım ki F I A ile anlaşmadan da, yani F I A'dan onaysız da Formula bir yönetim gelip Türkiye'de yarış düzenleyemez.
Yapmayacaktır.
Düzenleyemez. Yani bu çok basit bir şey.
Hı hı.
Yani sonuçta F I A evet bu Formula birin sahibi olmasa da sonuçta Formula birin en nihayetinde onay verdiği bir...
Yani yeterli olmasa da bir adımdır.
Yani evet sonuçta adımdır tabii ki de. F I A'nın onayını alıp da Formula bire gitmek de sağlıklı bir adımdır.
Hı hı.
Çünkü neden? Formula bir yönetiminde F I A'nın e, doğrudan bir direktifiyle Formula bir yönetimi belki İstanbul'da e, yarış kararı alacaktır. Dolayısıyla burada F I A'nın başkanının Türkiye'ye gelip e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve TOSFED yönetimi görüşmesi bence önemli bir gelişme. E, Formula bir Türkiye'ye getirmek açısından da önemli. Şimdi tartışmanın bir ayağı aslında buydu. Diğer ayağı şu. E, TOSFED yönetimi pistin kendilerine verilmesini istiyordu. Fakat ihale ortaya çıktıktan sonra kendilerinden ihaleye katılacaklarına yönelik bir açıklama gelmedi.
Gelmedi.
Çünkü neden? İhale katılım bedeli çok yüksek. Yani e, bu yüksek bedeli karşılamayacağı düşünülüyor TOSFED'in.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yüzden ihaleye katılım noktasında bir adım atmadığı e, yine söylentiler arasında. E, çünkü şöyle bir durum var. Yani evet İstanbul Park çok ciddi bir yatırım. Bu yatırım yapıldı, tamamlandı ama bu pisti işletmek de başka bir aslında yatırım gerektiren bir süreç.
Kesinlikle.
Dolayısıyla burada evet güçlü bir kurumun bunu sahiplenmesi, elini taşın altına koyması çok değerli. Ee, şu anki firma belki evet bir tartışmalar olsa da şu an bunu yapıyor aslında. Pisti işletiyor. Ama pisti işletirken de bir yandan motor sporlarının piste gelmesi de engellenmiş durumda bir takım sebepler yüzünden.
Hı hı.
E, burada bizim anladığımız aslında birazcık yani e,
Yani bir şekilde amacına o bir türlü hani uydurulmayan, amacına göre kullanılmayan bir alan oldu.
evet ulaşamıyor ne yazık ki. Yani burada evet belki pist yaşıyor ama motor sporları burada kaybediyor.
Evet.
Çünkü neden? E, geçmişte gördüğümüz çoğu yarış düzenlenemiyor.
Hı hı.
E, burada bence kişisel gerginliklerin giderilmesi, TOSFED yönetimiyle pistin artık ihalesini alacak yeni şirketin bir şekilde anlaşıp e, bu gerginliklerin son bulup motor sporlarına pist açılması lazım. Zaten ihalede de bu yönde bir madde geçiyor. Yani yılın otuz günü e, pistin ihalesini kazanan şirketin motor sporlarına, milli sporculara pisti e, açma şartı bulunuyor.
Tahsis etmesi.
E, bu aslında ihalede belirlenmiş bir madde şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu önemli bence. Yani en azından geçmiş yaşanan sorunların önüne geçirebilecek bir e, evet zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Zorunluluk olarak bir süresi olacak.
Bu önemli. E, bir de şundan bahsetmek lazım belki de. Şimdi Şekip Bey'in açıkladığı, e, daha doğrusu bizim sorumuz üzerinde söylediği bir cevap ver. Ben kendisine açık açık FİAŞ'ın e, bu ihaleye girip girmeyeceğini sordum yaptığımız görüşmede.
Evet.
Buna kendisi çok açık bir şekilde cevap vermedi. Yani katılacağız ya da katılmayacağız demedi.
Demedim.
Fakat e, şu cevabı verdi. E, aynen söylüyorum bunu. Arkadaşlar ihale şartnamesi çalışıyor. Ticarette her şey mümkün. Bu ifadeyi kullandı. Ben buradan şunu anlıyorum. E, FİAŞ'ın ihaleye hazırlandığını ve e, son günlerde ihaleye katılımı açıklayabileceğini anlıyorum. Çünkü burada ihaleye katılmayı düşünmeyen bir kuruluş herhalde ihale şartnamesini çalışmaz.
Çalışmaz.
E, dolayısıyla bu açıklamadan ben bunu çıkartıyorum. Ama tabii burada ihale iki Nisan'da sanırım. iki Nisan günü orada artık hep beraber ihaleye kim katılmış, ihaleye kim kazanmış bunları yaşayıp göreceğiz.
Göreceğiz.
Fakat e, bu yani tartışmalardan bence artık bunun ihale sonrasında e, Formula bir pistinin bence uzak kalması lazım.
Bence.
Çünkü motor sporları konusunda e, yani Türkiye'nin artık hak ettiği yeri alması gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet, evet. Ya sonuçta ihale kim alırsa olsun Formula bir için özel olarak yapılmış bir pistten bahsediyoruz.
Yani
Motor sporları yapılsın diye hani hazırlanmış bir pist.
evet,
Çok ciddi yatırımlarla yapılmış bir pist ve bir süredir belki bu tartışmaların da sebebiyle boş kalmış. Yani amacına uygun bir şekilde kullanılmamış. Yani bir yerde bunun kim alırsa olsun ihaleyi amacına uygun bir şekilde bilmiyorum artık hani e, devlet tarafından bunu işte demin bahsettiğin gibi ihale şartnamesinde yer alan madde de önemli.
kullandırılması lazım.
Bir şekilde bunun hani amacına uygun bir şekilde kullandırılmak zorunda tutulması gerekiyor sanki.
Zaten şöyle bir şey var. Şimdi birazcık ondan istersen vaktiniz varsa biraz detay vermek istiyorum.
Hı hı. Evet, kısaca lütfen.
Şimdi ihale otuz yıllığına e, kiralanacak.
otuz yıllık da uzun bir süre. Bir önceki yirmi yıldı, şimdi otuz yıl oldu.
otuz yıl evet çok uzun. Aynen otuz yıl. İhale bedeli de yüz on yedi nokta sekiz milyon dolarmış. Yani yaklaşık yüz yirmi milyon dolar diyebiliriz. Ciddi bir meblağ bu.
Çok.
E, dolayısıyla burada her şirketin altından kalkamayacağı meblağ.
Hı hı.
Ee, burada
Senin var mı başka e, ihaleye girecek, böldüm lafını ama girmesiyle ilgili hani duyum aldığın?
ya duyum, duyum konusunda var tabii ama şimdi bunu söylersek çok spekülasyon yapmış oluruz.
Hı hı.
Onu çok söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Sonuçta burada zaten sürede az bir zaman kaldı. Yani açıklanacaktır bunlar. O zaman hep beraber zaten bunların kim olduğunu göreceğiz.
Öğreneceğiz.
Fakat burada ihalede e, enteresan maddeler var. Birazcık ona değinmek istiyorum.
Evet.
Şimdi burada Formula bir pistini alan ihale, yani ihale kazanan şirketin e, pistte A V M, Macera Park, Otomobil Müzesi ve Eğlence Merkezi yapımını öngören maddeleri biz ihale şartnamesinde tespit ettik.
Hı. Yani cazibe merkezi aynı zamanda oluşturulmaya çalışılıyor.
Yani evet, şu ortaya çıkıyor demek ki. Yani pistin, evet yani ihale bedeli yüksek ama pisti alan firma da sadece bir yarış düzenlemek yerine işte daha farklı aktivite ile de pisti aslında işletebilecek ve buradan gelir sağlayabilecek. Bunu anlıyoruz. Ee, bu tabii pistin geleceğini nasıl etkiler? Yani Formula birin Türkiye'ye gelmesini nasıl etkiler?
Hı hı.
Bunları da yani tabii şu an kestirmek güç. Ee, o gün geldiğinde göreceğiz. Fakat şu tartışma konusunun en azından bence pist özelinde bitmesi lazım ki dünyaya karşı da aslında bizim burada mesaj vermemiz lazım. Yani burada hem bu şirketi kiracısı olan ve gelecekte kiralayacak, yani ihale sonrasında kiralayacak şirket ve bu e, diğer bayak olan e, federasyonun birlikte bir bütün görüntü vermesi lazım dünyaya karşı ki biz hak ettiğimiz yarışları tekrar bu pistte alabilelim.
Evet, evet.
Diğer taraftan şu var, yani burada bizim milli sporcularımız var biliyorsun dünyada.
Evet.
Hem motosiklet alanında şu an çok iyi gidiyor milli sporcularımız. Otomobil alanında da yani daha doğrusu bu formula yarışları dediğimiz e, kategoride de aslında hak ettiğimize gelmemiz lazım. İşte bunun da aslında yöntemi bu pistin milli sporculara açılması ki yani ben çok isterim Formula birde bir Türk pilot görmek istemez miyiz?
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki de isteriz.
Burada yani Meksikalı pilotları gördük, Japonları gördük, Rusları gördük. Neden bir Türk pilot olmasın, değil mi?
Olmasın. Hı hı.
Yani dolayısıyla bunun gelişimi sağlamak için de bu pistin milli sporcular tarafından kullanılması çok önemli. O yüzden burada kişisel hırsları bir kenara bırakıp Türk sporunun gelişimi için, motor sporlarının gelişimi için e, bu pistin de yani İstanbul Parkı'nın hak ettiği değer görmesi için bence yani el birliği lazım, güç birliği lazım ki hak ettiğimiz noktaya gelelim.
Çok önemli. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Çok haklısın. Ki e, bunları ekstra olarak belki bir de e, işte yarışların düzenlendiği günü düşün. O dönem, o hafta sonu dünyanın birçok yerinden insan gelip İstanbul'da ziyaret ediyor. İstanbul'u görüyor, İstanbul'da konaklıyor. E bu da aslında işin farklı bir yönü.
Bunu da geçmişte biz aslında ya haberlerimizle getirmiştik.
Evet.
Çok büyük bir ekonomi aslında Formula bir.
Çok çok büyük bir ekonomi.
Yani burada şimdi bu arabaların mesela buraya taşınması lojistik anlamında bir maliyeti var.
Hı hı.
İşte söylediğim gibi İstanbul'da hatırlarsın otellerde mesela yer yoktu yarış olduğunda.
Yoktu.
İşte diğer taraftan işte lokal İstanbul'daki yerel esnafın e, gelirinin artması, döviz kazanması olsun.
Hı hı.
E, diğer taraftan işte bu pisti gelme gitme konusunda ulaşım olsun.
Hı hı. Ya her zaman için böyle global etkinlikler.
Bunlar aslında hep yani İstanbul'un tanıtımı aslında baktığımızda.
Evet.
E, dolayısıyla burada yani E, topyekün aslında bu yarışların Türkiye'ye gelmesi e, aslında ülkeyi kazandıracak bir şey. Ülkenin tanıtımına aslında katkı sağlayacak bir şey.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Dolayısıyla burada umarız ki önümüzdeki dönemde ihale sonrasında bu gerginlikler geride kalmış olur ve motorspor konusunda Türkiye hak ettiği yere çıkar diye umuyoruz.
Umarız. Umarız. Peki seninle ihale sürecinde tekrar tekrar tabii durumlar belli oldukça konuşmaya <laughs> devam edeceğiz.
Tabii ki. Biz takipteyiz.
Sonrasında bakalım. Bakarsın Formula bir ile ilgili önemli gelişmeleri senden alırız diye umut ediyorum.
Belki Formula pistinde görüşürüz seninle.
Ay neden olmasın, çok hoşuma gider.
Neden olmasın, değil mi?
<laughs> Stüdyonun dışına çıkmış oluruz, çok güzel olur. Çok teşekkür ediyorum katkıların için. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.